Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. 7. sınıf matematik 1. dönem ara tatil ödev fasikülünün çözümleriyle sizlerle birlikteyiz. Birinci soru ile başlıyoruz. İşleminin sonucu kaçtır diyor burada. Eksi 14 artı 21 artı 7 yapar. Bu artı 7 ile eksi 13'ü topladığımızda sonucumuz ne yapar? Eksi 6 yapar. Cevabımız Adana olacak. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda yine toplama çıkarma işlemi. Eksi 7 eksi 8 burası eksi 15 yazdım. Eksi köşeli parantezi açıyorum. Burası eksi 4. Bakın eksi eksi ne oldu? Artı oldu. Artı 11. Artı eksi yine burada bir değişiklik yok. Eksi 4 artı 11 eksi 4. Kapattım parantezimi. Eksi 15 eksi köşeli parantezin içine yaptı? Eksi 8 artı 11 daha artı 3 yaptı. Yani direkt olarak ne yapabilirim? 3'ü çıkarabilirim artık. Eksi 15 eksi 3 eksi 18 yapar. Cevabımız A şıkkı eksi 18 olacak. Yine üçüncü sorumuz toplama çıkarma ile ilgili. Eksi 5 ile artı 8'i topladığımızda buraya ne yazarım? Artı 3. Artı 9 ile eksi 17'yi topladığımda eksi 8. Eksi 8 ile artı 3'ü topladığımda buraya ne yazarım? Eksi 5 yazarım. 3 B şıkkı olacak. 4'e geldim. Köşeli parantezin içerisini yapıyoruz. Eksi 8 ile eksi 3'ü topladım. Eksi 11. Eksi eksi ne yapıyor? Artı. Artı 6. Eksi 11 ile artı 6'yı topladığımızda eksi 5 olacak cevabımız. Beşinci soruya bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde verilen dairelerin içinde yazan sayıların çarpımı diğerinden küçüktür diyor. A'ya bakalım. 5 kere 0 0 yapar. B'ye bakalım. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptığımda artı 3 yapar. C'ye bakıyorum. Eksi 3 ile 5'i çarptığımda eksi 15 yapıyor. D'ye bakıyorum. Eksi 3 ile 8'i çarptığımda eksi 24 yapıyorum. Diğerlerinden küçüktür diyor. Şıklara baktığımızda en küçük hangisi oluyor? Eksi 24. D şıkkı olacak cevabımız. Yukarıda pullar ile modellenen işlem nedir diyor. Bakın eksileri dışarıya atmış. Eksileri dışarıya göndermiş. Ne kalmış sonucum? Artı 10. Bir kere sonucu artı 10 olmayanları eleyelim. Bakın bu eksi 10.
Bu eksi 10. Bu artı 10. Bu artı 10. Şimdi A ile B'yi direkt eleyebilirsiniz buradan. Çünkü sonuç artı 10 olacak. B ve D'ye bakıyorum. Dışarıya ne atıyor? Dışarıya attığı için eksi 2 çarpı kaç tane eksi 5? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane eksi 5'lik grubu dışarıya atıyor. O zaman ne olacak? Eksi 2 çarpı eksi 5 olmuş olacak. Cevabımız B şıkkı olacak. 7'ye bakalım. Doğru olabilmesi için K yerine kaç tane? Eksi 2 ile 6 arasında olacak. Ne yazabilirim? Eksi 1 yazabilirim. 0 yazabilirim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kaç tane? 2, 4, 6, 7 tane yazabilirim. Cevabım B şıkkı 7 olacak. Noktalarla eş parçalara ayrılmış sayı doğrusunda A ve B'yi vermiş. Şimdi bakın. Eksi 2'den 1'e geçmiş. Bakın 1 aralık 3 birime denk geliyor. Neden? Eksi 2'den 1'e 3 birim var. Şimdi 3 birim gittim. Burası ne oldu? 4. 3 birim gittim. B ne oldu? 7. 3 birim geriye gidiyorum. Eksi 5. 3 birim daha gidiyorum. Eksi 8. O zaman B eşittir 7. A eşittir eksi 8 oldu. B eksi A'yı soruyor bize. 7 eksi eksi 8 eksi eksi ne yaptı? Artı 7 artı 8 nedir? 15 olacak. Cevabımız A şıkkı 15 olacak. 9'a geldik. Burada bakın aynı eşitlikte eksi 4 var karşıda. Eksi artı 8 var karşıda. Eksi 10 gelecek. Gayet kolay bir soru. Üçgen yerine ne gelecek? Eksi 10 gelecek. Cevabımız Adana olmuş oluyor. 10'a bakalım. Burada aşağıdan yukarıya doğru gidelim. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarptım. Buraya ne yazıyorum? 2. Eksi 2 ile 1'i çarptım. Buraya eksi 2. 1 ile 3'ü çarptım. Buraya 3. 2 ile eksi 2'yi çarptım. Buraya eksi 4 yazdım. Eksi 2 ile 3'ü çarptım. Eksi 6 yazdım. Yukarıya doğru devam ediyorum. Eksi 4 ile eksi 6'yı çarptım. 24 yazdım F'ye. B nedir? Eksi 2. E nedir? Eksi 6. F nedir? Artı 24. O zaman eksi 2 ile eksi 6'yı topladım. Eksi 8 artı 24 topladığımızda ne yapar? Artı 16 yapar. Cevabımız D şıkkı 16 olacak. Geldik. 10. soruyu yaptık. 11. sorumuza geldik. Şimdi önce burada bölmeyi yapıyoruz. Eksi 20'yi eksi 5'e böldüm. Artı 4 oldu. Artı 2 ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 6. Eksi 6 ile artı 4'ü topladığımızda ne yapar? Eksi 2 yapar. Cevabımız B şıkkı eksi 2 olacak. 12. sorudayız. 3 basamaklı en küçük pozitif tam sayı ile. 3 basamaklı en küçük pozitif tam sayı nedir? 3 basamaklı en küçük pozitif tam sayı 100'dür. 2 basamaklı en büyük negatif tam sayı ise eksi 10'dur. Bunların toplamını soruyor bize. Bunların toplamı ne olacak? Bunların toplamı 90 olur. Cevabımız C şıkkı 90 olacak. 13'e geldik. Hangisinin sonucu negatiftir diyor. Şimdi negatif tam sayılarda parantezin dışındaki kuvvet çift olursa sonuç pozitif, tek olursa sonuç negatif diyorduk. Bir de eğer parantez olmazsa zaten sonuç negatif oluyordu. Bakın bunun kuvveti çift. Bu pozitif olur. Bu zaten 0 çift. Bu da pozitif olur. Eksi 1'in kuvveti çift pozitif olur. Ama eksi 4'ün kuvveti 1 tek sayı olduğu için negatif olur. Burada da cevabımız. Şimdi ne diyor? Aşağıdaki tam sayıların yazılı olduğu taban ve kuvvet kartları verilmiştir. Taban kartlarından ve kuvvet kartlarından birer tam sayı seçilerek değeri negatif bir tam sayı elde ediliyormuş. Buna göre taban ve kuvvet kartından seçilebilecek tam sayıların toplamı nedir diyor. Şimdi tabandan arkadaşlar bir sayının negatif olması için negatif bir sayı seçmemiz lazım. Pozitif seçersek zaten her türlü sonuç pozitif olur. O yüzden pozitifleri hiç almıyorum. Bunlar gitti. Negatifleri alabilirim. Tabandan ne alabilirim? Eksi 3'ü alabilirim. Eksi 2'yi alabilirim. Ondan sonra eksi 9'u alabilirim. Bir de eksi 5'i alabilirim. Şimdi buradan kuvvetten ise çiftleri almamamız gerekiyor. Çiftleri alırsak sonuç pozitif olur. O yüzden tek sayıları almamız gerekiyor. Neyi alacağız buradan? 9 alabiliriz. Artı 9. Başka? Artı 3 alabiliriz. Artı 3. Başka? 1'i alabiliriz. Artı 1. Artı 5'i alabilirim. Artı 5. Bir de artı 7'yi alabilirim. Şimdi bunların toplamını istiyor bizden. Şimdi bunları toplamadan birbirini götüren varsa onları götürelim. Artı 9 ile eksi 9 birbirini sıfırlar. Artı 5 ile eksi 5 birbirini sıfırlar. Başka? Artı 3 ile eksi 3 birbirini sıfırlar. Ne kaldı burada? Eksi 2 kaldı. Burada ne kaldı? 1, 7 daha. Artı 8 kaldı. Bunların toplamı ne yapar? Artı 8 ile eksi 2'nin toplamı 6 yapar. Bunda cevap anahtarında sanırım D olarak yazmışım hatalı olarak. Burada çözümde yine C olarak düzeltebilirsiniz bunu da. Cevabımız C 6 olacak. Geldim 15'e.
Burada bir soğuk hava deposunda termometre eksi 5 dereceyi gösterirken sıcaklık her dakikada 3 derece düşmektedir. 9 dakikada ne kadar düşer? 9 çarpı 3'ten 27 derece düşer. Şimdi bizim zaten eksi 5'ti hava sıcaklığımız. Eksi 5, eksi 27 düşürürsek ne olur? Eksi 32'ye gelmiş oluruz. Cevabımız A şıkkı eksi 32 olacak. Şimdi buradan bu tam sayıları yerleştireceğiz. Ne diyor? Her satır ve her sütundaki toplamı 0 olacakmış. Şimdi burada birinci satırı yerleştirebilirim. 1, eksi 3, eksi 2 yaptı. Demek ki buraya ne gelecek? Artı 2 gelecek. Hatta siyahla yazalım onu da. Artı 2 gelecek buraya. Sonra artı 2, 0, 2 yapıyor. O zaman buraya da ne gelecek? Eksi 2. L eksi 2 oldu. Sonra eksi 2'yi kullandık. Şuradan 2'yi kullandık. Eksi 2'yi kullandık. Başka ne koyabilirim buraya? Burada 0 var. K var. Eksi 3 var. Burası bir dursun. Bakalım buradan bir tanesini koyalım buradan. Neyi koyalım buraya? Burada ne var? 4 var. Eksi 4 var. Bunu kullanayım isterse. Buraya 3 koyarsam 3 koyalım. Artı 3'ü. 3, 1 daha 4. Buraya da eksi 4'ü koydum. Sıfırladım. 3 ve eksi 4'ü kullandım. Şu 4 dursun. Eksi 4 0. O zaman buraya da neyi kullanacağım? Artı 4'ü kullanacağım. K yerine ne yazıyorum? 4 yazdım. 4 eksi 3 daha eksi 1 yaptı. 1 yaptı. O zaman buraya da neyi kullanıyorum? Eksi 1'i kullanıyorum. M de nedir? Eksi 1. Yine kontrol edelim. Bütün satır sütunları sağlıyor mu? Birinci satır 3 eksi 3 0 sağlıyor. İkinci satır 0 sağlıyor. Üçüncü satır 0 sağlıyor. Birinci sütun 0 sağlıyor. İkinci sütun 2 eksi 2 0 sağlıyor. Üçüncü sütun 0 sağlıyor. Bakın hepsi sağladı. O zaman K artı L eksi M'yi soruyor bize. K nedir? 4. L nedir? Eksi 2. M nedir? Eksi 1. Eksi eksi olduğu için artı 1 yaptık artık burayı da. Sonra ne oldu burası? 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. 1 ile topladım. 3. Cevabımız D şıkkı 3 olmuş olacak burada. Aşağıda verilen ifade yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Bakın 0 ile 5'i toplamış 5. Etkisiz eleman özelliği var mı? Evet var. 0 etkisiz elemanındır toplamanın. Burada ters eleman özelliği var mı? Evet var. Bir sayının toplama işlemine göre tersi işaretinin tersine eşittir. Yani artı ise eksi, eksi ise artı yapıyoruz. Bu da var. Değişme özelliği bakın yerlerini değiştirmiş. Sonuç değişmez. Birleşme özelliği burada nedir? 4 ile 6'yı birleştirmiş. 3'ü. Bu da var. Hepsi doğrudur burada 17. sorumuzda.
18'e bakalım. Eymen, Kerem, Kemal kutudan birer tane top çekiyorlar. Eymen ve Kerem'in çektiği topların üzerinde yazan sayılar çarpılıyormuş. Sonuçtan Kemal'in çektiği çıkarılıyormuş. Burada en çok dediği için Kemal'in çektiği çıkarıldığı için Kemal'e eksi çektiririm ben. En çok olacağı için bakın burada en çok ne var? En büyükleri seçerim. Ama pozitif olması için de ikisini de eksi seçerim. Bakın eksi 9 ile eksi 12'yi seçerim. En büyük bunlar. Eksi 9 ile eksi 12'yi çarptığımda ne olur? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı 108 olur. Bir de Kemal'i çıkaracağız bundan. 108'den eksi. Buraya eksi bir şey seçmem lazım. Niye? Eksi eksi artıya dönsün. En çok olsun diye. Buradan da en büyük ne var? Eksi 8 var. Negatiflerde bu hani büyük olarak seçebileceğim. Eksi 8. Bakın eksi eksi ne oldu? Artı oldu. 108 artı 8 eşittir 116 olur. Cevabımız D şıkkı 116 olacak. 19'a bakalım. K bir doğal sayı diyor. Arkadaşlar burada doğal sayıya dikkat edelim. Doğal sayılar kaçtan başlar? Sıfırdan başlar. Sonsuza kadar gider. 0, 1, 2, 3 diye devam eder. Sonsuza kadar gider. Burada K yerine 0 verebileceğimizi unutmayalım. Kesinlikle çift diyor. Mesela 0 verdim ben K'ya. 2 üzeri 0 1'dir. 1, 6 daha 7 olabilir. Tek oldu. Bu olmaz. Mesela buna 0 verdim. 6 kere 0 0 3 oldu. Veya 1 verdim. 6 kere 1 6. 3 daha 9 oldu. Bu da tek sayı. Bu da olmaz. Şimdi burada mesela şeye 1 verdim K'ya. 4 üzeri 1 4. 3 üzeri 1 3 7 oldu. Bu da şeydir. Burada K üzeri 2 artı K. Bakın burada K yerine ne verirseniz verin çift elde edersiniz. Mesela 1 verdin. 1'in karesi 1. 1 daha 2. 0 verdin yine 0. 3 verdin. 3 kere 3 9. 3 daha 12. 4 verdin. 4 kere 4 16. 4 daha 20. Hangi sayıyı verirsek verelim burası ne olacak? Çift olacak. O yüzden D şıkkı kesinlikle çifttir diye biliyoruz. 20. sorudayız. 4 üzeri 2. 4 üzeri 2 nedir? 4 kere 4 16 artı 3'ün 3. kuvveti 3 tane 3'ü çarptığımızda 27 bölü 2 üzeri 2019 üzeri 0, bir sayının 0. kuvveti 1'e eşitti. 16 ile 27 43. 43 bölü 1 43'e eşittir. Cevabımız D şıkkı olacak. 21'e bakalım.
Bir testteki tüm soruları cevaplayan Kadir doğru cevaplar için 6, yanlışlar için eksi 2'ymiş. 28 doğru yapmış. 28'de 6'yı çarpalım. 6 kere 8 48, 6 kere 2 12, 16. 168 puan aldı. Şimdi bunun 144 puanı varmış. Demek ki yanlışları da var. Kaç tane yanlış olduğunu bulalım. 168'den 144'ü çıkardım. 24 puan kaybetmiş. Her yanlış için eksi 2 puan gidiyor mu? Gidiyor. O zaman demek ki bu 12 tane yanlış yapmış. Çünkü neden? 12 çarpı eksi 2 24 puan kaybetmiş. O zaman kaç tane doğrusu vardı? 28 doğru. 12 tane de yanlış yapmış. Toplam soru sayısı nedir? 40 olacak. Cevabımız B şıkkı 40 olur. 22'ye bakalım. Burada bakın bunları yazalım hemen isterse. K 2 olur. L 3 olur. M eksi 8 olur. N eksi 12 olur. Hangisi yanlıştır diyor. K eksi M işleminin sonucu pozitiftir diyor. K eksi M işleminin sonucu pozitiftir. 2 eksi eksi 8 ne yapar? 10 yapar. Pozitiftir. Doğru. N bölü K negatiftir diyor. N nedir? Bakıyorum eksi 12. K nedir? 2. Eksi 6 yaptı. Negatif. Bu da doğru. K artı L diyor. K artı L nedir? 2 artı 3 5 yaptı. Eksi N diyor. N zaten negatif. Eksi eksi olduğunda artı 12 yapar. Bu da 17. Sonuç pozitiftir. Bu yanlış arkadaşlar. C şıkkımız yanlış olacak. Geldim 23'e. Doğru olabilmesi için ne yazacağız diyor burada. Bakalım. Mesela K'ya 10 yazdım. Buna da eksi 8 eksi olduğu için artı 8 18 yapıyor. Bu yanlış. L ile M'yi çarpıyorum. Eksi 2. Önünde de eksi olduğu için artı 2. Eksi 4 ile artı 2 olmaz bu da. Buna gelelim. K eksi 10. Eksi 8 ile 2'yi çarptım. Eksi 16 yaptı. Bakın eksi 10 eksi eksi 16. Eksi eksi artı yaptı mı? Yaptı. Eksi 10 artı 16 neye eşittir? 6'ya. Buradan bu nedir? Sağlıyor. Cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Sayı doğrusunda bunlar arasında kaç tane tam sayı vardır diyor. Eksi 2'nin 3. kuvveti nedir? Eksi 8. Eksi 2'nin ikinci kuvveti 4. Eksi 8 ile 4 arasında ne var? Eksi 7 var. Eksi 6 var. Eksi 5. Eksi 4. Eksi 3. Eksi 2. Eksi 1. 0. 1. 2 ve 3. Kaç tane oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane olmuş oldu. Cevabımız nedir? Denizli 11 olacak. 25'e bakalım.
Ne diyor? K noktasından 3 birim, N noktasından 6 birim uzaklıktaymış. A'nın yeri diyor. Şimdi K'nın sağa da gidebilirim, sola da gidebilirim. 3 birim gitsem zaten N'nin üstüne varıyorum. O zaman sola doğru gideceğim demek ki. 3 birim gitsem nereye giderim? Eksi 5'e, buraya bir yere geldim. N'den 6 birim gittiğimde 6 birim gittiğimde nereye gidiyorum? 6 birim. Yine o da eksi 5'e gelir. Bakın 0'a geldim 1 birim. 5 birim daha gitsem buraya geleceğim. Hangi aralıkta o zaman bizim sayımız? M ile L'nin arasında diyebiliriz. Cevabımız C şıkkı. 26'ya bakalım. Eksi 2'nin 3. kuvveti nedir arkadaşlar? Eksi 8. Eksi 2'nin ikinci kuvveti 4. O zaman yazayım. Eksi 8 eksi 4 artı 4'ten eksi 12 yaptı. Bölü. Bakın eksi 3 üzeri 1 eksi 3'tür. Bir de önünde dışarıda var eksi. O zaman ne olur? Artı 3 olur. Artı 3. Eksi 12'yi artı 3'e böldüğümüzde eksi 4 buluruz. Cevabımız ne olacak? B şıkkı eksi 4 olmuş olacak. Geldim buraya. Şimdi kaç puan alır diyor. 2 defa kırmızı. 2 tane kırmızı ne yaptı? Artı 26. 3 defa sarı. 3 kere eksi 12. Eksi 36. 2 defa mavi. Eksi 12. Bir defa yeşil. Yeşil de artı 3. Şimdi 26 ile 3'ü topladım. Artı 29 yaptı. Eksi 36 ile eksi 12'yi topladım. Eksi 48 yaptı. Burada ne yapar bunları toplarsam? Eksi 48 ile artı 29 eksi 19 yapar. Cevabımız D şıkkı eksi 19 olacak. D'ye bakalım. Bakın eksi 2 üzeri 2 burası 4. Eksi 1 üzeri 3 burası eksi 1. Burası 1. Burası yine 1. Şunların önünde eksi çıkmamış sanırım. 4 kere 1 4. Eksi 1 ile 1'i çarptım eksi 1. 4 ile 1'i çarptım 4. Eksi 1 ile 1'i çarptım eksi 1. Şimdi m eksi n diyor. M kaç? Eksi 1. N kaç? Eksi 1. Eksi eksi 1 artı 1 yaptı. Zaten bu parantezin içi 0 yaptı. 0 üzeri k artı l 0 üzeri bir değer zaten 0'a eşittir diyebiliriz. Üstünü hesaplamıyorum artık. Cevabımız ne olacak? 0 olacak. 0 üzeri 0 hariç 0'ın bütün kuvvetleri neye eşittir? 0'a eşittir diyoruz. Sayı doğrusunda 4 sayısının solunda ve sayında A ve B olmak üzere diyor. 4 sayı solundaki sayıya uzaklığı sağındakinin 3 katıymış. Yani burası 3 katsa Burası bir katmış. Bakın buranın arasındaki mesafe 20 ise 4 kat 20'ye eşitse bir kat 5 olmaz mı? Bakın 4 kat kaça eşitmiş? 20'ye. O zaman 4'e bölersem bir kat 5'e eşittir. Yani şurası 5 birim, burası 15 birim. Şimdi 4'ten 5 birim gittiğimde B ne olur? B 9 olur. 4'ten 15 sola gittiğimde B ne olur? Eksi 11 olur. Çünkü 4 birim sola gittiğimde 0'a geliyorum. Oradan 11 daha gittiğimde 15 birim gitmiş oluyorum. Yani A eksi 11 olacak. A ile B'nin toplamı diyor. Eksi 11 ile 9'u toplarsak ne yapar? Eksi 2 yapar. Cevabımız B şıkkı eksi 2 olacak. Geldik 30'a. Şimdi buradan bakalım tabloya. A ile B'nin çarpımı neymiş? A ile B'nin çarpımı 12'ymiş. Sonra başka B ile C'nin çarpımı neymiş? 8'miş. Bir de A ile C'nin çarpımı var. 6. Şimdi burada bunlara değer vereceğiz. A ve C. A ve B 12'ye 6. O zaman A'ya ne verebilirim ben? Burada A'ya hem 6'ya hem 12'ye bölünebilen bir sayı verebilirim. Yani 3 verebilirim. 3 verdim. Bir bakalım. Buraya 4 verdim. Buraya 3 verdim. Buraya 2 verdim. B'ye ne vermiştik? 4. C'ye ne vermiştik? 2. Sağlıyor mu? Hepsi sağlıyor bakın. 3 kere 4 12. 3 kere 2 6. 4 kere 2 8. O zaman nedir? A eşittir 3 dedik. B eşittir 4. C eşittir 2. Bunların kareleri diyor. A kare nedir? 9. B kare 16. C kare 4. Bunların toplamını istiyor bizden. 9, 16 daha 25, 4 daha 29 olur. Cevabımız D şıkkı 29 olacak. Evet arkadaşlar, ilk 30 soruyu bitirmiş olduk bu videomuzda. İkinci videomuzda 31 ile 60. sorular arasını çözerek devam edeceğiz. İkinci videomuzda görüşmek üzere.